Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on model Lancia Delta. Aracımıza Sony'nin Apple CarPlay destekli I X bin modelini entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadan orijinal C D radyoyu çıkardık. Oluşan boşluklar kaplayan özel bir çerçeve kullandık. Bu çerçevenin iç standardı da Sony'yi kaplar nitelikte. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Üçüncü konu, direksiyon simidi üzerinde bulunan altı fonksiyonlu tuşun altısı da cihaz üzerinde çalıştırıldı. Birazdan video içerisinde göstereceğim. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites atıyoruz. Otomatik kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera Full H D bir kamera. Hem aracın tamponunu görebilir, hem netlik hem de açı veriyor. yüz seksen dereceye yakın bir açı sunuyoruz. Böylelikle aracın arka planını tamamıyla kontrol etmiş oluyor kullanıcı. Tekrar etmek gerekirse orijinal C D radyoyu çıkardık, çerçeve kullandık. Direksiyon kontrollerini çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montajımızı tamamladık. Sony I X bin modeli Apple CarPlay destekli. Şu anda Apple telefonumuz kabloyla bağlı. Hem şarj oluyor hem de Apple'ın CarPlay'in bize sunduklarından faydalanabiliyoruz. Şöyle müziklerden bir örnek açalım. Hem de direksiyon kumandasını gösterelim. Ses açma, ses kısma, A T T sesi belli bir seviyeye kadar düşürür. Sony'ler de bu şekilde çalışır. Sessize alma. Kanal geçişleri, ileri geri. S R C tuşu da kendi fonksiyonunda kaynaklar arası geçiş yapar. Şu anda Apple CarPlay, A U X Radyo, Bluetooth'tan Audio ve Apple CarPlay diye menüler arasında geçiş yapabiliyor. İstersek bu tuşu bas konuş olarak ayarlayabiliriz. Bas konuştan kastım şu: İstanbul'da hava nasıl gibi ya da bu tuşu bas konuş olarak ayarlanabilir. Kullanıcı öyle istemediği için orijinal fonksiyonlarını da kullanmış oluyoruz. Apple CarPlay arayüzü iOS on dört nokta ikiden sonra bu arayüze dönüştü. Aynı anda hem navigasyon hem de çalınan şarkıları gösterebiliyor. Cihazın ekran kalitesi I P S olduğu için sorunsuz bir akış sunuyor. İlgili nokta home tuşuna döndüğümüz zaman da Sony'nin kendi arayüzüne erişmiş oluyoruz. Buradan radyo açabiliriz.
این چمدون کوچیک.
<laughs> خب بله، من دوست دارم خرید کنم.
Eğer Apple telefon bağlıyken telefona ekran, e, müzik aktarma kablosuz. Şimdi buna dokunduğu zaman otomatik telefon ayarlarına ulaşacak. Çünkü Apple CarPlay bağlı. A U X'tan herhangi bir ses kaynağı giriş yapılabilir ama gerek yok. Telefonla zaten bağlantı oluyor. Geri görüş kamerasını dilersek ilgili noktadan da açabiliyoruz. Araç hareketi halindeyken de yapılabiliyor. Buradan da Sony'nin kendi arayüzüne ulaşabiliyoruz. Ses ayarları, genel ayarlar. Buradan da ilgili menüdeki değişimleri görebiliyoruz bu şekilde.
A X bin Apple CarPlay için özel tasarlanmış bir ürün. Böyle çevirmeli tuş var. Eğer direksiyon kumandasındaki tuşları kullanmak zor oluyorsa çevirmeli tuşla da bu şekilde hızlıca cihaza hükmetmiş oluyorsunuz. U S B'si önden olduğu için daha pratik. Sadece kablo kalabalığı yapıyor. Arkadan U S B olmadığı için. A X bin bu konuda başarılı bir cihaz. Artı çalışma hızını göstermek için cihazı kapatıyorum. Normalde bu tarz Sony, Pioneer, Alpine, Kenwood diğer markalar Grundig on dört saniyede açılırken yaklaşık on saniye üzerinde Sony çok hızlı açılıyor. Yaklaşık dört saniye içerisinde aracı komple kapatalım. Belli bir müddet kaldıktan sonra bu kadar hızlı açılmış oluyor cihazımız. Araçtaki müzik kalitesi de benzersiz ölçüde arttırmış oluyor. Apple CarPlay için telefon kabloyla bağlı olmak zorunda. Direkt Apple CarPlay arayüzüne erişmiş oluyoruz. Böylelikle montajımızı tamamladık.